Evde yemek tarifleri mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün en güzel köy tarhanası nasıl yapılır? Bunun tarifini vereceğiz. Yapımı da gayet kolay ve pratik. Önce tenceremizi aldık. 1 yemek kaşığı tereyağı ilave ediyoruz. 1 yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ediyoruz. Ocağımız da orta ateşte. Tereyağımız erirken bir diş sarımsağımızı da tenceremizin içerisine rendeliyoruz. 1,5 yemek kaşığı domates salçamızı da tenceremize alıyoruz. Salçamızın yine kokusu çıkana kadar kavurmaya da devam edeceğiz. Şimdi baharatlarımızı da ilave ediyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz var. 1 tepeleme tatlı kaşığı nanemiz, pul biber var. Yarım çay kaşığı da karabiber, 1 çay kaşığı da tatlı toz biber ilave ediyoruz. Şimdi köy tarhanamızı da ilave ediyoruz. 4 yemek kaşığı tarhanamızı tenceremize aldık. Yine güzelce çırpıyoruz. 1 dakika boyunca böyle sürekli karıştırarak bunu güzelce kavuracağız. Şimdi suyumuzu da yavaş yavaş ilave edeceğiz. 1,5 litre ılık suyumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Bir yandan da çırpmaya devam ediyoruz. Evet, bir yandan çırpıyoruz. Bir yandan da yavaş yavaş ılık suyumuzu ilave ediyoruz. Yalnız köy tarhanası dedik ya dostlar. Böyle köy çeşmesi gibi oldu. <laughs> Bizim çaydanlıkta köy çeşmesi gibi suyu açtık. Suyumuzu akıtıyoruz. Evet, köy çeşmemizden diyelim. Madem köy tarhanası dedik. Suyumuzu da koyduk. En azından siz öyle hayal edin. Sürekli çırpıyoruz. Şimdi topaklanmaması için sürekli bakın karıştırıyoruz. Orta ateşteyiz. Birazdan zaten karıştırmayı, çırpmayı bırakacağız. Yine ara ara tabii ki kaynarken karıştırırsınız. Orta ateşte kaynadıktan sonra, iyice fokurdadıktan sonra, iyi bir güzel bir kıvam aldıktan sonra altını kısacağız. Bir 5 dakikada kısık ateşte kaynamaya, pişmeye bırakacağız. Çorbamız pişti. Yaklaşık 10-12 dakika içerisinde hazır hale geldi. Mis gibi de tarhana kokuyor. Gördüğünüz gibi kolay, pratik, hızlı bir çorba tarifi verdik. Ve bu tarife uyarsanız yapımı çok kolay ama bu ölçülerle çok da lezzetli bir çorba elde edeceksiniz. Şimdi sunum tabağımıza da alalım.
Bu arada lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve bir saniyenizi ayırıp yukarıdan bizi takip etmeyi unutmayın. Gerçekten büyük emekler veriyoruz. Büyük uğraşlar veriyoruz. Sizler de bize destek olun ki çok daha güzel işler yapalım. Her gün saat 12'de yeni pratik, lezzetli tariflerle de karşınızdayız. İzlediğiniz için süpersiniz. Sizleri seviyorum. Yarın görüşmek üzere.